Çilek, hadi gelmiyor musun?
Ben biraz sınıfta sözlüğe çalışacağım Buket. Sen git.
Peki tamam.
Aa, merhaba Buket abla.
Merhaba Toprak, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Kantine iniyorum, simit alacağım. Sen de ister misin?
Hayır, Çilek nerede?
Sınıfta öbür ders trafik kurallarından sözlü var. Ders çalışıyor.
Öyle bir kural mı var?
Aa, sen de mi bilmiyorsun?
Hayır, nasıl bir şey?
Hani caddelerde, bazı köşelerde lambalar var. Üç ayrı renkte. Kırmızı, sarı, yeşil. Sırayla yanıyor hani.
Aa evet, görüyorum. Babamla arabayla giderken ya da yürüyerek giderken görüyorum. Faniler, <gasps> yani arabalar ve insanlar ışıkları görünce duruyorlar, geçiyorlar yani.
Benim yanımda istediğin gibi konuşabilirsin. Ben sizin peri olduğunuzu biliyorum. Merak etme. Aramızda. Çilek bana bu sırrı geçen sene verdi. Hala sadece ben biliyorum.
Bir de bana hiç kimseye söyleme dedi. Söyleyeceğim.
Ay bu neydi yine unuttum.
Ya yaya geçidi. Her gün görüyoruz. Nasıl karıştırıyorsun?
Çünkü ben gerizekalıyım. Ya aklımda tutamıyorum, unutuyorum işte. İnsan kullanmadığı bir şeyi unutur.
Nasıl kullanmıyorsun canım? Uçarak mı geliyorsun okula?
Bazen trafik çok sıkışık oluyor. Okul servisine kopyamı bırakıp buraya sihirle geliyorum. Ay dayanamayacağım. Şimdi söyleyeceğim sana gerçeği.
Aa, birden fazla kişiye söyleyebiliyor muyuz?
Sen ne zaman geldin Toprak?
Şimdi geldim. Ya Çilek, sana bir şey sorabilir miyim? Bunların ezberlemesi çok mu zor?
Senin, benim için zor. Ama bunun için, Buket için, diğerleri için kolay.
Bana kızdın ya, gene bu demeye başladın.
Ay affedersin.
Ya Kaan abi, bizi birazcık Çilek'le rahat bırakır mısın?
Tabii, zaten kantine gazoz almaya gideceğim. Bir şey istiyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Sihirlerimiz gitti gideli tam bir fani gibi yaşamaya başladık. Üstelik bu da yetmezmiş gibi periyken dikkat etmediğim her şey hayat bilgisi dersinde sınav sorusu olarak karşıma çıkıyor. Kızım şimdiden gözünü aç, etrafa dikkatli bak. Seneye sen de bunları öğreneceksin. Şimdiden hazırlan.
Umarım şu Tuna canavarından sihirlerimizi geri alsak da Sınavları sihirle yapsak.
Sihire gerek yok. Kafanı çalıştır, etrafına bak yeter. Ya Toprak, sen yine neden benimle yalnız konuşmak istedin? Yoksa annemin yüzünden ve sesinden bir haber mi var?
Yok, başka bir şey soracağım. Bu Buket senin peri olduğunu biliyor.
Kimden öğrendin?
Daha demin o söyledi.
Başka kimse duymadı değil mi?
Yok.
İyi bari. Evet, Buket benim peri olduğumu biliyor. Ama sadece o biliyor.
Kaan?
Yok, bilmiyor.
Peri yemin et.
Bilseydi burada o kadar sinir olur muydum? Bir kez söylemiştim, inanmadı. Sonra ben de sihirle dediklerimi geri aldım. Beni kendini peri zanneden bir deli zannetmesin diye. Zaten Perihan teyze başka kimseye peri olduğumu söylememe izin vermedi.
Ama bir kişi biliyor.
Evet ama sadece Buket biliyor. Ya Toprak, ne demeye çalışıyorsun?
Madem sen birisine söyledin, ben de birisine söylemek istiyorum.
Toprak, bunu yapamazsın.
Ama sen yaptın.
Bu uzun hikaye. Zaten kazayla oldu.
Ben de söylemek istiyorum. Bilerek ya da kazayla ben de istiyorum.
Sakın Toprak. Zaten şu anda sihirlerimiz yok. Eğer birisine söylemeye kalkarsan ve o kişi inanmazsa ya da inanıp herkese bas bas Toprak periymiş diye yayarsa hiç engel olamayız. Olaya Perihan teyze karışmak zorunda kalır. Sonra da ceza alırsın.
Sana ceza vermiş miydi?
Bir kerelik affetmiştim.
E o zaman beni de affedecek. Oley nihayet ben de birisine söyleyebileceğim.
Toprak dur, nereye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.